Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bim 27 Ocak 2021 kataloğu çıktı. Gelmesi kesinleşmiş aktüel ürünler belli oldu. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, resmi katalogtur. Aklınızda şüphe olmasın, indirim vaktindesiniz. İlk olarak katlanır egzersiz sehpası olacak. 120 santim 51 santim 379 lira. 27 Ocak'ta BİM marketleri 40 litre mini fırın gelecek Kumtel markasından. 1800 watt gücünde 2 de tepsisi var, 299 lira. İki parça mutfak yer seti olacak. Biri 40 santime 120, diğeri 40 santime 60 santim. İkisinin fiyatı 19.90. 27 Ocak'ta BİM marketlere Lava'dan döküm tost makinesi gelecek. Ocaküstü bir ürün 119 lira. Lav'dan da kilitli saklama kapları olacak. 1150 cc olanlar 13.90, 720 cc olanlar 11.50. Chefs markasından 28 santim wok tava olacak. Soft touch kulbu var 49.90. Çiçek desenli dikdörtgen tepsi çeşitleri olacak. Farklı desenlerde 5.95. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Lav'dan kilitli saklama kapları 375 cc 8.50, bir de 400 cc olanlar var 9.50. Kiwi'den 2 yıl garantili yumurta pişirme makinesi gelecek. 7 yumurta kapasitesi var. 350 watt gücü. Fiyatı 79.90. Polo Smart'tan parmak izi okuyucu asma kilit olacak. Toza ve suya dayanıklı bir ürün. Anahtarsız kullanım kolaylığıyla 99.90. Başta, boyunda ve bilekte kullanıma uygun sporcu bandı çeşitleri gelecek 7.50. Kumtel'den beyaz aspiratör geliyor. Yüksek emiş gücü, LED aydınlatması var. 2 yılda garanti 149 lira. İncili katlanır peluş kulaklıklar olacak 19.90. Kumtel'den tekli elektrikli ocak bekleyenler vardı. 27 Ocak'ta geliyor. 1500 watt gücünde 2 yılda garanti 79.90. Dama ve satranç ikili oyun seti var 14.90. Casio'dan spor model kol saat çeşitleri olacak 89.90. Kadınlar için sporcu taytlar olacak small'dan X large bedene kadar 19.90. Wireless ışıklı hoparlörler olacak. Bluetooth özelliği var. Çağrı cevaplıyor. Fiyatı da 69.90. Voit'ten manyetik katlanabilir bisiklet de gelecek arkadaşlar. Kolay kurulumlu. 111 santim 67 santim. Fiyatı da 699 lira. Voit'ten Smart Baskül, akıllı baskül gelecek. 2 yıl garantisi var. Yağ kas kemik ölçümü de yapıyor. USB ile şarj ediliyor. 59.90. Smart Life'tan akıllı bileklikler olacak 79.90.
Dijitsu'dan 4K 65 inç smart uydu alıcılı LED televizyon gelecek. 165 ekran, ücretsiz kurulum, 4999 lira. North Pacific'ten sıcak soğuk kompresler gelecek. Geçtiğimiz haftalarda gelmişti. Güzel bir ürün. Sportif yaralanmalara, burkulmalara, küçük kesiklere hemen rahatlama hissi veriyor. 19.90. Spor çanta çeşitleri de gelecek arkadaşlar. Siyah ve lacivert seçenekleriyle 32.90. Kapüşonlu fermuarlı sivitler gelecek. Leton markasından kadın ve erkekler için 59.90. Erkekler için spor kapri çeşitleri olacak 22.90. Schwarz'tan saç sakal kesme makinesi de geliyor bu hafta. 2 yıl garantisi var 89.90. Schwarz'tan bir de kulak burun kılı alma favori düzeltme seti olacak 39.90. Voit Vfit katlanır koşu bandı gelecek arkadaşlar. Ücretsiz eve teslimat var 12 gün içerisinde. 2 yıl garantisi var. 160 santime 138 santim. Fiyatı da 2499 lira. Süngerli boyun düzelticiler Dinamik markasından geliyor 29.90. ABS malzemeden sırt düzeltici var. 2 yıl garantisi var 29.90. Esnek dizlikler olacak 17.90. HP'den suya dayanıklı dolgulu bölmeye sahip sırt çantaları gelecek 89.90. Erkeklere spor şortlar da olacak medium'dan X large bedene kadar 19.90. Voit'ten nefes alan kumaşıyla fitness eldivenleri gelecek 19.90. Polar erkek eşofman takımları da var. XX large bedene kadar var 49.90. 27 Ocak'ta BİM marketlere halter ve dumbbell seti de geliyor. 2 yıl garantisi var 99.90. Schwarz markasından 600 watt gücünde katı meyve sıkacağı gelecek. Fiyatı 249 lira. 3 boyutlu karton puzzle çeşitleri gelecek 19.90. Erkeklere sport alt eşofmanlar olacak. Medium X large bedenlerde 22.90. Dinamikten ayarlanabilir el yayı olacak. Direnci 10 ve 40 kilogram arası, fiyatı 16.90. Denge egzersiz diski gelecek 1200 gram ağırlığında PVC malzeme 39.90. Dinamikten üçlü pilates bandı var. Her bant farklı kalınlıkta. Toplam fiyatı 17.90. Erkeklere fermuarlı polar yelekler gelecek North Pacific markasından 39.90. Kısa fermuarlı polarlar da var 39.90. Yanı şeritli kadın taytları olacak. Small'dan X large bedene kadar 29.90. Dinamikten pilates topu ve pompa seti olacak. Fiyatı 39.90. Renkli loop band seti gelecek 12.90.
Dinamik'ten Donut egzersiz topu var. 50 santim çapında pompası var. 49,90. İkili dumbbell seti olacak. 2 çarpı 8 kilogramlık 69,90. Dinamik'ten yoga ve pilates silindiri olacak 17,90. Güç ayarlı egzersiz bandı seti gelecek arkadaşlar. Toplam fiyat 89,90. Fiberglass Flex Bar 160 santim uzunluğunda, fiyatı da 49,90. Dinamik'ten AB Roller geniş tekerli karın egzersiz aleti olacak. 18 santim çapında geniş kaymayan yüzeyi var, 23,90. Dinamik'ten yoga pilates matı olacak 4 mm kalınlığında 29,90. Elastik esneme bantları da gelecek yine Dinamik markasından 19,90. Kapı barı barfix çubukları da var 49,90. El ayak bilek ağırlıkları gelecek 2 çarpı 1 kilogramlık 29,90. 2 çarpı 4 kiloluk ikili dumbbell seti var, PVC malzeme, fiyatı da 39,90. Piccolo Mondi'den 128 parça raylı araba pisti gelecek. Işıklı pilli arabası da içinde 89,90. 2 çarpı 6 kilogramlık ikili dumbbell seti de var 59,90. Batman maske ve pelerin seti olacak 29,90. Hot Wheels'tan tekli arabalar 8,95. Arkadaşım serisi kitap çeşitleri olacak. Arkadaşım arıcı, arkadaşım fırıncı, dişçi, profesyonel futbolcu gibi her biri 4,95. Lisanslı top çeşitleri de olacak 13 santim 7,95. Tekli oyuncak araba çeşitleri var Uçar Oyuncak'tan 12,90. Nerf and Strike, Fire Strike Elite gelecek 59,90. Taşıma sepetli master bloklar Pilsan'dan geliyor 88 parça, fiyatı da 59,90. Pilsan'dan bir de bilgi çarkı oyunu var 59,90. Sizlerle birlikte BİM marketleri 27 Ocak Çarşamba günü gelecek aktüel ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.